Merhabalar, benim adım Birden Tuluğ Siyahi. BiLiG OpEx firmasının kurucu ortağıyım. Biz kuruluşların kalite verimliliklerini dijital OpEx yöntemleriyle iyileştirerek karlılıklarını artırıyoruz. Bugün size yenilikçi problem çözme tekniklerinden bahsedeceğim. Öncelikle insanların problem çözme yeteneğini bir incelemek isterim. İnsanlar bugüne problem çözme yetenekleri sayesinde gelmişler. Peki nasıl problem çözüyoruz dediğimizde iki tür problem çözme yöntemi mevcut. Bunlardan bir tanesi dikey problem çözme yöntemleri, diğeri yatay problem çözme yöntemleri. Dikey problem çözme yöntemleri genellikle sebep-sonuç ilişkisinin netlikle açıklanabildiği yöntemler olarak düşünebiliriz. Bunlara örnek vermek gerekirse altı Sigma, kök sebep analizi ve simülasyon gibi yöntemleri düşünebiliriz. Yatay problem çözme yöntemleri ise dikey problem çözme yöntemleriyle çözemediğimiz, yani sebep-sonuç ilişkisini kuramadığımız ya da kurduğumuz ancak bunun yüksek maliyetli olduğu durumlarda kullandığımız metotlardır. Beyin fırtınası, deneme yanılma, öngörme ya da oblik stratejiler gibi yaklaşımlar yatay problem çözme yöntemlerine örnek olarak verilebilir. Bilinmeyen evrendeki problemleri çözmek için kullanıldığı için bazı durumlarda yavaş çözümler ulaştırabilir. Örneğin ampulün keşfedilmesi için Edison'un yaklaşık bin sefer deneme yaptığını biliyoruz. Ama aslında bin sekiz yüz yılından bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılına kadar Volta dahil birçok bilim insanı deneme yapmaya devam etmişler. Bu sebeple eğer sadece yaratıcı teknikleri kullanırsak da problemin çözümünü bulabilmemiz için ciddi bir zaman harcamamız gerekebilir. Yenilikçi problem çözme yöntemlerinde özellikle Ar-Ge ve Ür-Ge'de kullanılan dikey problem çözme ve yatay problem çözme yöntemlerini bir arada kullanılan lateral dediğimiz problem çözme yöntemleri kullanılır. Bu yöntemler dikey problem çözme yöntemleri gibi sistematik ve e, yatay problem çözme yöntemlerinde yaratıcı kısmını bir arada kullanabildiğimiz ve problemlerin sebeplerini daha kısa sürede çözebilmemizi sağladığımız bir metot. Örnek vermek gerekirse dövme metal parçaları yağlardan arındırmak için kullanılan kumlama metodu. Yağları arındırmakta ama aynı zamanda bazı kum parçalarının köşelerde sıkışmasına sebebiyet vermektedir. Yenilikçi problem çözme yöntemleriyle bu yöntem kum yerine kuru buz kullanılmasıyla ortadan kaldırmıştır. Kuru buz temizliği yapmakta ve daha sonra buharlaşıp uçtuğu için sıkışan bir parça kalmamaktadır. Bu metotlar öncelikli olarak Ar-Ge, Ür-Ge, üretim, operasyon, kalite, sürekli iyileştirme, bakım gibi iyileştirme yapan departmanlar için ideal metotlardır. Eğer siz de mevcutta çözümü yokmuş gibi görünen problemlere ya da çözümlerin yüksek maliyetli olduğu problemlere çözüm getirmek istiyorsanız yenilikçi problem çözümü metotlarını kullanabilirsiniz. Bu tarz videolar hazırladığımızda haberdar olmak için bize abone olabilirsiniz. Sorularınız olduğunda da yorumlar kısmına yazarsanız en kısa sürede arkadaşlarımız size dönüş yapacaklardır. Teşekkürler.